Suriye'de kalp damarları ters olarak dünyaya gelen Hamit Bebek dört buçuk saat süren operasyonun ardından hayata tutundu. Operasyon sırasında minik bebeğin kalbi yetmiş dakika boyunca durduruldu. Hamit bebeğin ailesi onu hayata bağlayan doktorları da çok mutluydu.
Ağlayarak bebeğinin ellerini öptü, defalarca kokusunu içine çekti. Kalp damarları ters olarak dünyaya gelen bu minik bebek çok ciddi bir operasyon geçirdi. O minik kalbi tam yetmiş dakika durduruldu.
بنفس الوقت.
Bebeğim ilk doğduğunda çok hastaydı. Onu kaybedeceğimi sandım, çok korktum ama şükürler olsun doktorlar sayesinde şu anda çok iyi.
Hamit El Salah, Suriye'nin Hama kentinde yaşayan yirmi bir yaşındaki Beyan Halit Suveyd'in üçüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. Kalp damarları ters olarak doğan minik bebek hemen Suriye'den Hatay İskenderun'a getirildi.
Kalpten çıkan büyük damarların ters olduğu ve koroner damarlarının da kirli kanın çıktığı kalp bölmesinden kaynak aldığı bir hastalıktır.
Hamit Bebek solunum cihazına bağlı olarak Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne nakledildi. yirmi üç günlük ve bin dokuz yüz gramdı. yirmi yedi Ağustos'ta acil olarak ameliyata alındı.
Bu bebekler süreç içerisinde ameliyat olmazsa oksijen dengesizliği ve düşüklüğü, bir de beraberinde kalple alakalı süregelen güçsüzlük nedeniyle bir süreç içerisinde maalesef kaybedilirler.
Ameliyat zorluydu. Uzman bir ekip tarafından titizlikle yürütüldü. Hamit bebeğin kalbi yetmiş dakika boyunca durduruldu.
Bu tip hastalıkların tedavisinde kalp akciğer makinesi vasıtasıyla vücut dışı dolaşım uygulanması gerekir. iki saat yaklaşık bir süreçte de vücut dışı dolaşım kalp akciğer makinesine bağlı kalmak durumunda kaldı.
Bebeğin açık olarak yapılan ameliyatı başarıyla gerçekleşti.
Ameliyatı başarılı geçti. Kalple alakalı sorunları ortadan kalktı sayılır. Akciğerleriyle alakalı hem prematür doğum nedeniyle hem de geçirmiş olduğu enfeksiyon dolayısıyla hala uzun bir tedaviye ve gelişim dönemine ihtiyaç gösteriyor bebek.
Hem aile hem de ameliyat ekibi büyük mutluluk yaşadı.
Böyle hastaların tabii ki çok ciddi bir şekilde bize gelip böyle annelerin kucaklarında gitmesi zaten bu mesleği yapış nedenlerimizden bir tanesi. Çok inanılmaz mutluluk verici ve çok güzel bir tatmin.
Bir süre daha hastanede takip edilecek olan Hamit Bebek tıpkı yaşıtları gibi güzel bir hayata merhaba diyecek.